Ben büyük ilahi aşkla tüm ışıklı dünyayı seviyorum. Mucizevi doğayı seviyorum. Neşe kıvılcımları gözlerimde parlıyorlar. Ruhum mutluluktan şarkı söylüyor. Yaşam sevincinden şarkı söylüyor. İlkbahar gülücüğü hep yüzümde açıyor. Yüreğim neşeyle, sevinçle dolup taşıyor. Daha neşeli, daha hayat dolu genç kız kalbi doğuyor. Tüm vücudumda daha hızlı, daha özgür, daha genç kan dolaşımı doğuyor. Ben her an daha canlı, daha canlı, daha enerjik, neşeli, sevinçli hayat yaşıyorum. Ben daha parlak hissediyorum. Tüm vücudumda, tüm iç organlarımda muazzam gençlik enerjisi dönüyor. Ben enerjinin çoğaldığını daha parlak hissediyorum. Ben her dakika daha enerjik, daha canlı doğuyorum. Ben her an daha enerjik, daha hızlı, daha yorulmaz doğuyorum. Ben kendimi bütün gün iyileştirip gençleştirebiliyorum. Tüm gün üzerinde çalıştıktan sonra kendimi sabah uyandığımdan daha enerjik ve canlı hissediyorum. Sanki gün içinde çalışmayıp enerjimi toplamışım. İyileşme ve gençleşme sürecinde tüm organizmamın enerji kaynakları çoğalıyor. Ben her an daha enerjik, daha da enerjik, daha canlı, genç, güzel kız olarak doğuyorum. Her an.